İşte gidiyor.
Şimdi keçe değişimi tamam. Keçeyi değiştirdik. O-ringler de yeni. Buralara da gres sürüp sonrasında montajını yapacağız. Max'ın çok az altında bıraktık. Aşağıdan çevirip de havasını da aldık ayrıyetten. Şu an yağ seviyesi iyi. Bu pervanede de çok aşırı boşluk olduğundan dolayı yenisini takacağız. Keçe değişimi tamam. Yağ değişimi de tamam. Pervaneyi de değiştirdikten sonra tamamen sistem çalışmaya hazır.
Hava tut hava. Hava tut.
Şu an boşluk pervanede yok.
Hava tutacağım zaman da bana ses verme kaçayım.
Gayet iyi. Tekne ile alakalı bakım ve onarım işlemleri için bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.